كل مكان.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين.
الله يبارك فيكم.
رب العالمين.
Namazını kılan, zekatını veren ve yalnız Allah merkezi olan mekanlardır. İşte bu bilinçle Kuveyt'te faaliyet gösteren şey
لله رب العالمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kardeşimin hayali olan ve biiznillah sonsuza kadar yaşayacak olan bu mübarek caminin açılışına, ismini aldığı büyük komutanın yüzü suyu hürmetine,
İslam'a hizmet için infak eden hayırsever kardeşlerimize buradan teşekkür ediyorum.
فجزاهم الله خير الجزاء وجعل هذا العمل في ميزان حسناتهم يوم القيامة.
Dünyanın her tarafında tehcire karşı eylemler başlatıldı ve devam edecek. Bu Avrupa kıtasında da, Amerika kıtasında da, Orta Doğu kıtasında da, Afrika'da da bütün dünya harekete geçecek ve Gazze'nin Gazze'lilere ait olduğunu tekrar bildirmiş ve belirtmiş olacağız. Tehcire ve soykırıma karşıyız. Nasıl ki bundan önce bütün dünya harekete geçti biliyorsunuz. Bizler İHH olarak ortak bir kararla bütün dünyayı harekete geçiriyoruz. Bugün itibariyle bütün Türkiye'nin illerinde bu çalışmaları yapıyoruz. Basın açıklamaları, basın toplantıları. Umarım Gazze'nin mescitlerini tekrar ihya ederiz. Bunu Kuveytlerle yapacağız, Katarlarla yapacağız. Bunu dünyanın çeşitli yerindeki insanlarla yapacağız. Gazze'deki ve Suriye'deki camiler için inşallah yardım kampanyaları yapacağız. Evler yapacağız. İnsanlar perişan oldu. Onların hepsini ihya edeceğiz inşallah. Çünkü biz kardeşiz. Ve şunu da söyleyeyim. Aynı zulmü Hristiyanlar görse, Yahudiler görse, yardıma ihtiyaç olsa yine gideriz. Çünkü biz Allah için çalışıyoruz. Allah din, dil, ırk ayrımı yapmamızı istemiyor.
شرف عظيم أن
نلتقي اليوم في هذه المناسبة المباركة، مناسبة افتتاح هذا المسجد في تركيا الذي جاء ثمرة.
Yeryüzünde ilk inşaat olmayı teşekkül eden, yeryüzünün imarında en önemli fonksiyonu üstlenen müminleri kardeşçe
Senata bir milletvekili olarak, dostluk grubu başkanı olarak ben de teşekkür etmek istiyorum. Bağlıca'da bu caminin yapılmasında emeği geçmiş hepsine teşekkür ediyorum.
Ya Rabbi, bu mescidin temelini, tarlasını, arsasını hibe eden kardeşimizden, yaptıran kardeşlerimizden, vakfımızdan, Hayriye Vakfımızdan razı ol ya Rabbi.
Amin. Eylesin inşallah. Bismillah. Hayırlı mübarek olsun inşallah. Allah razı olsun. Mahremiyettir. Yüce Allah'ın temiz bir fıtratla yarattığı beden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.